Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle haritadaki gizemleri gösteriyorum. Part 2 yapıyoruz. Ay, haritadaki gizemleri geziyorum değil lan, gösteriyorum ben. Şimdi arkadaşlar bir tane gizem var bu arada. Bu arada bu haritanın adı Grid Race bir şey herhalde. Neyse arkadaşlar, oraya gidiyoruz. Oraya gitmemiz lazım. Geldik buraya. Arkadaşlar şimdi buraya aracı küçültüyorum. Ve çok karınca haline gelmeliyim. Tamam. Şimdi burada bir şey olacak. Burada normal ne bir şey olacak. Araba olması gerekiyor. Burada mı lan bu? Neyse arkadaşlar, arabayı biraz büyütüyor. Yok lan. Dur lan, orijinal boyunu al. Bu aracı bilerek seçiyorum. Söylemeyeceğim. Sebebine gizemi bulunduğu yere bakın. Gene gizli bir araç arkadaşlar. Dur lan. Sinan bozuldu. Evet arkadaşlar, aracın sebebini umarım öğrenmişsinizdir. Bakın. Dur lan, çevir şunu. Evet arkadaşlar. Öyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar sıradaki gizemi görelim. Şimdi sıradaki gizeme bakıyoruz şimdi. Gene bu baş belası reklam çık. Neyse, offline. Neydi ya, hangi harita? Arkadaşlar bir tane bu haritada bak var. Tovo 3F2 haritasında. Şimdi benim gittiğim yere umarım gitmişsinizdir.
Şimdi ama oynamayanlar bence yüklesin aga. Niye? Of, aracın güzelliğine bak. Değil mi? Burası değil lan. Burası değil. Ama başka bir yerdeydi. Bakın. Neyse arkadaşlar. Bir su borusu falan vardı ya böyle bozulmuş. Oraya girersek ne oluyor arkadaşlar? Evet arkadaşlar, böyle boşluğa düşüyoruz. Buraya backrooms yapılır ha. Buraya backrooms yapılır arkadaşlar. Neyse, sıradaki gizeme geçiyorum. Neredeydi lan o? Lan bu değildi. Neydi daha? <coughs> Öf. Neyse, Çıhalı House'uz haritasını seçiyoruz gene. Çünkü geçen bilmediğiniz gizemler vardı. Gene açıyorum. Tamam. Bakın. Şimdi. Uçakla gene geleceğiz. Allah Allah <laughs> Neyse. Burası da arkadaşlar göstermiştim. Şöyle uçakla altında dolaşıyorsunuz. Bakın burada giriyor. Oraya giriyoruz arkadaşlar sizinle. Bunlar çık şuradan. Bunlar hileyle girersem ne olur? Dur ya da hileden önce biz normal girelim. Şurada arkadaşlar. Şöyle dikkatlice girin. Burada bir tane bir şey var. Bakın buraya girdik. Bak orada boşluk var ya. Wow. Burada her zamanki gibi canavar var. Kaç. <laughs> Bu sefer hile yapacağız. Neyse. Neyse arkadaşlar, ben oraya tekrar gidip geliyorum. Neyse arkadaşlar. Hileye gireceğiz. Bize eğer başka helikopteriniz varsa şöyle yapabilirsiniz. Şöyle küçültelim bunu. Yoksa tuvalet helikopteri de kullanabilirsiniz. Ya da sizin için şunu önereyim. Bakın. Tuvalet de kullanabilirsiniz. Hangi helikopteri kullanmak istiyorsunuz onu kullanın.
Giriyoruz arkadaşlar. Dikkatlice. Allahu Ekber. Oğlum ben önümü bile göremiyorum lan. Dur lan, bunun çıkışı var mı? Şu an girilmeyen yerdeyim. Şaka gibi. O kadar aşırı küçüğüm ki. Lan oradaydı. Lan kaç orada. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum kaç saattir oradayım. Heh. Lan bu ne? Çarpıldım. Lan! Arkadaşlar hile yapacağım. Gel bakayım. Duna. Oğlum güzel olmadı ya. Bu hile olmadı ya. Ah. Ne bekliyor şerefsiz. <laughs> Oğlum gene gitmeye çalışıyorum lan. Oraya gidip tekrar geliyorum. Neyse arkadaşlar, video sona eriyor. Sona ermeden önce ne var? Arkadaşlar canlı yayın yapacağız. Evet. Bu kimmiş acaba? Hemen abone oluyorum. Hemen siz de abone olun. Neyse, görüşürüz. Bukşen.